Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber petibör bisküviden mozaik pasta yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çikolatalı sosumuzu hazırlamaya geçelim. Tavamıza yüz elli gram kadar margarin veya tereyağını alıp eritelim. Eriyen yağ içerisine bir su bardağı sütümüzü alalım. Bir su bardağı şekerimizi ilave edelim ve üç yemek kaşığı kakaomuzu ilave edelim. Güzelce karıştıralım, sos haline getirelim. Kaynatmamıza gerek yok. Kaynatmadan ocaktan alacağız. Şekerimizin eridiğinden emin olduktan sonra ocaktan alabiliriz. Sosumuz hazır. Sosumuz soğurken biz de bisküvileri kırmaya geçebiliriz. Bisküvilerimizi şöyle dört parçaya bölerek karıştıracağımız kap içerisine alıyoruz. Bisküvilerimizi parçaladıktan sonra sosumuzun iyice soğuduğundan emin olalım ve üzerine dökelim. Sosunuz sıcak olursa bisküvileri yumuşatır. Bu da güzel olmaz. Sosu güzelce bisküvilere yediriyorum. İster elinizle bu aşamada karıştırın, isterseniz de böyle iki tane kaşıktan yardım alın. Güzelce sosumuzu bisküvilerle buluşturalım. Uygun bir tabak içerisine isterseniz streç filminizi serin, isterseniz de bu şekilde bir buzdolabı poşetini keserek yardım alabilirsiniz. Şimdi bisküvilerimi üzerine güzelce alıyorum. Şimdi şöyle poşetimin kaldırarak iki ucunu birleştiriyorum ve pastama şekil vermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dondurucu gözünde iki saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Tekrardan şöyle kap içerisine alıyorum ve dondurucu gözüne bu dolabımın kaldırıyorum. Tatlımı dolaptan çıkardım. Hemen şöyle açıyorum ve sizlere de göstereceğim. Evet arkadaşlar, mis gibi mozaik pastamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.